Arkadaşlar, Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün ithal antaryumla başladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, 450. Burada araka salon çamımız var. Şöyle 5 şöyle göstereyim. 450. Burada çınar begonyamız var. Büyük saksı 300. Burada verigatalı şöyle göstereyim. 3 köklü starliçemiz var 850. Margaritalarımız var tekli böyle 250 arkadaşlar. Böyle panjur aşk merdivenlerimiz var 200. Melek kanatlarımız var şu şekilde büyük saksıda göstereyim. Bunlar 250. Şamadolarımız 125. Şöyle aslan ağızlarımız var. Şu turuncu rengi var. Şu şekilde ebruli var, beyaz var, sarı var, sarı kırmızı var. Şöyle beyazlı pembeli var arkadaşlar. Kasımpata'nın burada sarı ve lila rengi var fideler arkadaşlar. Sıklamenlerimiz fuşya var. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ay çok güzel olmuş. Şunun güzelliğine bakar mısın? Açılmayınca çok değişik olmuş yani. Bunlar 150 arkadaşlar. Buradaki gösterdiğim sıklamenler 150. Şu şekilde beyazı var. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. Burada difenbafyamız var. 300. Kratonumuz var. 250. Gazanyalarımız var. Yine fidelerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güneş görmediği için açmadı şu an bunlar. Güneş gördüğü zaman açıyor. Kasımpatalarımız şöyle göstereyim arkadaşlar. Renkleri var. Bunlar 90. Küçük açan var. İçinde iri açan sarı var. Şu beyaz var. Bir de şu renk var bunlar. İri açan büyük boylananlar daha başlamadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir adet bambumuz kaldı. Yüzlükten bir adet kaldı arkadaşlar. Bunlar 150. Şöyle göstereyim. Cam güzellerimiz 100 lira. Kohleralarımız 120. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 150. Melek kanadının bir başka türü. Bu da 150 arkadaşlar. Peperomiyamız 100 lira. Şöyle doğal çiçeklerimiz var. 150. Kalan şu minilerimiz var. Şöyle 70 arkadaşlar. Uyku çiçeklerimiz 100 lira. Burası 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 8,5'luk saksıda 75. Şu mum çiçeği türü 180. 250 arkadaşlar. Tül çiçeklerimiz 125. Erikamız var. Şöyle göstereyim. Solanumuz var 170. Kırmızı kavuçuğumuz 150. Şu doğa çiçeğimiz 250. Kılıçlarımız 150. Sıkaslarımız şöyle göstereyim arkadaşlar 1000 lira. Şöyle.
Şu şekilde 1000 lira. Atatürklerimiz 200. Şöyle 100 lira. Bu kılıçlarımız var 100 lira. Kalanşolarımız 100 lira. Erikalarımız 180. Guzmanyamız 350. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyük kratonumuz var. Balık kılçığımız var. Tesbihlerimiz var arkadaşlar. Çınar begonyamız. Biz komandalıyoruz, siz kaplan begonya. Bunlar 180 adet. Mini sıklamenlerimiz 110 lira. Şöyle göstereyim. Klasik ünlü çiçeklerimiz 120. Şu şekilde vitaminlerimiz var. 50 lira arkadaşlar. Bu yeşil yapraklı bitkiler için. Bu çiçek açanlar için. Kaktüsler için de var. Şöyle göstereyim. Kaktüsler için. Ve yaprak temizleyicimiz var. Buradaki kaktüslerimiz 50 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maymun kuyruğu var. Şöyle çeşitler var. Ben isimleri <laughs> bilmediğim için şu şekilde göstereyim tekrardan. Bu da leş kaktüsü bir türü. Bu da leş kaktüsü bir türü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ciğer. Bu da leş kaktüsü iri açanı kodikli. Bu da leş kaktüsü arkadaşlar. Sanırım karı kız dedikleri. Bu da leş kaktüsün sarılısı. Renkliler 60 arkadaşlar. Burası da 75. Burada özel tür mum çiçekleri 180 arkadaşlar. Şu kılıç 150. Şöyle göstereyim. Şöyle geçeceğim. Bu 150 arkadaşlar. Şöyle aşılar 150. Ahtapot 150. Mankiler 200. Şöyle 200. Bunlar 350 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yağlı begonya, çilli Ankara, pardon, yağlı begonya, çilli begonya, söğüt begonya. Onlar 125 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu 450 arkadaşlar. Karpuz desenli duvar çiçeğimiz. Deve tabanlarımız 250. Bu antaryumumuz 300 arkadaşlar. Bu yerli. Göstereyim.
Bu kauçuğumuz 200, şu kauçuğumuz 250. Böyle fil kulaklarımız var. Gösterelim arkadaşlar. Şöyle 200. Barış çiçeklerimiz var. Burada gelin tellerimiz var arkadaşlar. 250. Kalp kalbe karşı 250. Sedumlar 150. Şöyle göstereyim, 150 arkadaşlar. Balık kılçığı 350. Tespitler 150. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Burada da var bir telgraf türü 150 arkadaşlar, mor açıyor. Bu salon çiçeklerin arkadan görünüşü arkadaşlar. İkili margarita var şöyle 600, üçlü margarita var 750. Şöyle starliçelerimiz var. Burada kızılay çiçeği kanayan kalp var. Kırmızı var. Kırmızı beyaz var. 220 arkadaşlar. Burada acem halımız var. Kekiklerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hercai menekşelerimiz var. Küçük hanımımız var. Şefloramız var. Fırçalarımız var.
Ha? Ha? Neden?
Yaprak güzellerimiz var. Buz çiçeklerimiz var efendim.
Ben hastanede. Gelsin buraya gelsin. Ben geleyim mi almaya?
Burada hercai menekşelerimiz var.
Pazara mı gideyim?
Melek kanatlarımız var. Burada grevilyalarımız var arkadaşlar. Burada kufai nazilli basmalarımız var. Burada ortancılarımız var. Limon melisamız var arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim. Begonvillerimiz var. Burada kartopumuz var. Sellukalarımız var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun.